Hayal edin, bin beş yüz altmış bir yılının sıcak bir yaz günü. Yer, Almanya'nın Tübingen şehri. Güneş parlıyor. İnsanlar günlük işleriyle meşguller. Birdenbire gök gökyüzü değişiyor. Garip, koyu kırmızı bir renk alıyor. İnsanlar durup bakıyorlar. Neler oluyor? Sonra yağmur başlıyor. Ama bu sıradan bir yağmur değil, kan gibi kırmızı. Bu, bin beş yüz altmış bir Tübingen Kırmızı Yağmuru'nun hikayesi. yirmi altı Temmuz bin beş yüz altmış birde kırmızı yağmur başladı. Tübingen'e ve çevresindeki kırsal kesime yağdı. Yağmur derin ve rahatsız edici bir kırmızıydı. İnsanlar şaşkınlıkla izledi. Bazıları korktu, bazıları merak etti. Yağmur birkaç saat sürdü. Durduğunda her şey kırmızıya boyanmıştı. Bu tuhaf olaya ne sebep olmuştu? Kimse kesin olarak bilmiyordu. Tübingen halkı, kırmızı yağmur karşısında hem büyülenmiş hem de korkmuştu. Bazıları bunu Tanrı'nın gazabının bir işareti olarak gördü. Dünyanın sonunun yakın olduğundan korktular. Diğerleri bunu kötü bir alamet olarak gördü. Ne gibi talihsizlikler getirebileceği konusunda endişelendiler. Yine de bazıları sadece meraklıydı. Neler olduğunu anlamak istediler. Kırmızı yağmur önemli bir konuşma konusu haline geldi. İnsanlar anlamını ve önemini tartıştı. Tarih boyunca alışılmadık yağmurlar hakkında birçok rapor olmuştur. Bazı yağmurlar siyah, sarı ve hatta süt beyazıydı. Bu garip olaylar genellikle korku ve endişeye neden oluyordu. İnsanlar onları ilahi gazabın işaretleri veya yaklaşan kıyametin uyarıları olarak gördüler. Bazı durumlarda alışılmadık renkler doğal olaylardan kaynaklanıyordu. Örneğin volkanik patlamalar atmosfere kül ve toz püskürtebilir. Bu, yağmurun rengini değiştirebilir. Bununla birlikte Tübingen kırmızı yağmurunun nedeni bir sır olarak kaldı. Yüzyıllar boyunca bilim adamları Tübingen'in kırmızı yağmuru için çeşitli açıklamalar sundular. Bazıları bunun Sahra çölünden gelen kırmızı tozdan kaynaklandığını öne sürdü. Diğerleri yağmurdaki mikroorganizmalardan kaynaklandığını öne sürdü. Bu mikroorganizmalar yağmura kırmızı rengini vermiş olabilirdi. Yine de bazıları yağmurun dünya dışı maddeler içerdiğini tahmin etti. Belki de bir kuyruklu yıldızdan veya meteordan gelen kalıntılardı. Bu teorilerin her birinin kendi güçlü ve zayıf yönleri vardır. Ancak hiçbiri kesin olarak kanıtlanamamıştır. Bölüm altı, Toz ve Rüzgar, akla yatkın bir açıklama. Kırmızı yağmur için en akla yatkın açıklamalardan biri, hava kaynaklı tozdan kaynaklanmış olmasıdır. Bu toz, şiddetli rüzgarlar tarafından uzak bir yerden taşınmış olabilir. Toz, toprağa ve kayalara kırmızımsı bir renk veren yaygın bir mineral olan demir oksit içeriyor olabilir. Bu toz yağmurla karıştığında yağmuru kırmızıya çevirmiş olurdu.
Bu teori, kırmızı yağmurdan önceki günlerde şiddetli rüzgarların olduğu gerçeğiyle desteklenmektedir. Bu rüzgarlar tozu Kuzey Afrika kadar uzak bir yerden taşıyabilirdi. Bölüm yedi. Dünya sınırlarının ötesinde mi? Toz teorisi ikna edici bir açıklama olsa da, bazı insanlar Tübingen'in kırmızı yağmurunun daha olağanüstü bir kökene sahip olduğuna inanıyor. Yağmurdan önce gökyüzünde garip ışıklar olduğuna dair raporlara dikkat çekiyorlar. Bu ışıklar meteor veya hatta kuyruklu yıldız olabilirdi. Bazıları, kırmızı yağmurun bu gök cisimlerinden birinden gelen enkazdan kaynaklandığını tahmin ediyor. Bu teori ilgi çekici olsa da, bunu destekleyecek hiçbir bilimsel kanıt yok. Garip ışıklara dair raporlar anekdot niteliğindedir ve başka açıklamaları olabilir. Bölüm sekiz. Bilinmeyenin kalıcı cazibesi. Tübingen'in kırmızı yağmuru büyüleyici bir gizem olarak kalıyor. Bilim adamları nedenini asla kesin olarak bilemeyebilirler. Ancak olay hayal gücünü yakalamaya devam ediyor. Bize evrende hala anlamadığımız birçok şey olduğunu hatırlatıyor. Ayrıca insanın alışılmadık olaylarda anlam ve önem bulma eğilimini de vurgular. Bölüm dokuz. Kozmik dokumadaki yerimiz. Tübingen'in kırmızı yağmuru, ister dünyevi tozdan ister göksel enkazdan kaynaklanmış olsun, gezegenimizin evrenle olan bağlantısının bir hatırlatıcısıdır. Biz uçsuz bucaksız ve sürekli değişen bir evrenin parçasıyız. Kırmızı yağmur gibi olaylar hayranlık ve merak uyandırabilir. Ayrıca bize bilimsel araştırmanın ve bilgi arayışının önemini hatırlatabilirler. Evreni keşfetmeye devam ettikçe daha da fazla gizem ve harikayla karşılaşacağımızdan emin olabiliriz.